Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Sade Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben böyle bir tarım gibi bir şey yaptım. Orayı yok ettim yani. Ee, biraz ağaç katletimi yaptım gördüğünüz gibi. Biraz ağaçlar katledildi. Yani en çok oraları, bir de şuraları. Bazı ağaçlar havalarda. Ya tamam be tamam. Ee, şimdi Modlu Survival'da yani mod böyle Timber modu yükledim. Team, yani kreatiflerden Survival'da yüklüyor. Çünkü yani kırayan pa dondu. Minecraft blok maçı duruldu diyor. Ve ben de kreatiften kırdım. Hepsi yere düştü. Aldım onları, yani bana hiç yarar falan yok. Onu yaptım. Yani bunun şimdi arkasında abi şey var, su. Burayı kırdığım, yani şurayı kırdığımızda su akıyor. Onları da yani alıyor oradan. Abi taktik nasıl? Minecraft evinden gördüm. Ne ne? Vallahi iyi bir taktik. Taktik yani. <laughs> Taktik. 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 Her neyse. Şöyle yapalım bütün. Lan tam da etti. Ne şanslıyım. Hepsi yani olduğunda toplamına öyle. Hepsi zaten hepsini yapıyor. Denedim abi. Bazıları da kaybolmuştur lan. Bilmiyorum. Bazı bu bölüm kakao çekirdeği arayalım arkadaşlar biraz. Bulduk hatta bir tane. Çünkü kakao çekirdeği sıkıntımız var. Onları yapınca yani belki game mode'da yani bir şey alırım abi. Şunu da izleyeceğim ya. Şu Batman Gotham Şövalyesi. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çizgi film ama yani ben Batman'in bütün çizgi filmini severim abi. Oo oldu hatta. Seni bir kıralım bebek. Seni bir kıralım. Seni kırayım. Heh, tamam abi. Seni koyalım. Ver bakayım. Tamam abi. Acaba yani oynuyorum da belki oynuyorum yani hatırlamıyorum. Hmm. Şurada da biraz daha. Her neyse abi. Bu kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam, üzgünüm. Aslı geldi. Bu bölüm parkur yapı şaka ya. Bu bölüm kakao farmı bitti. Ve yarın parkur yapmaya çalışacağız. Parkur her yaptığımda kendime eşya alacağım abi. Yani Game mode'dan bir eşya alacağım çünkü parkur aynen aynen. Oh, iyi ki görmedik.
Yani ölseydik nerede doğacağımı bilmiyorum. Abi yatak da yok. Değil mi? Evet evet. Bizde yatak bile yok. Öyle bir fakirin. Şuraya yukarı koyacağım ya yemekleri. Saat kaç? sekiz. Anne işte eve geldim. Hop. Kokoreç aldım, onu yedim. Ondan sonra biraz bir şey yapamam. Yani canım sıkılıyor evde şey. Yolladım herkese mutfağa. Yani iki kişi var da evde. Al, aslında bize ne yapacak? Aynen. Annem var işte. Ama ben biraz öyle ee, oo çok iyi. Şimdi oo çok iyi ya. Keşke daha bunlar büyüse. Game mode'dan almak isterdim. Ama alamam yani, video yani. Sonuçta video. Minecraft'ın teşekkür ederiz buradan. Eğer bu videoyu izliyorsunuz Minecraft'ta. Buğra abiye buradan, Buğra abiye de Hakan abiye teşekkür ederim buradan. Onlar bir sürü Skype, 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 Skype'ın yepyeni en son kaç yirmi yedi, evet yirmi yedinci bölümünü çekmişlerdi. Brock oyunda da Game of Mods'un şeyin on altı mı on yedi herhalde e, Iron Man olacak arkadaşlar. Game of Mods'a Brock oyunda yani. Eğer onu bilmiyorsunuz hemen izleyin onu. Hmm. Minecraft yani çok güzel bir oyun. Yani zeka geliştirici bütün. Ama Türkçe yapısını indirdim de olmadı arkadaşlar. Bir hata verdi. Aa, elmalar varmış arkadaşlar orada. Tamam bebek. Ne yapalım bugün? O kakao farmı. Hmm. Ben abi en sevmediğim yani bu ya. Bir acaba şöyle yapsam olur mu? Bir kere denemek istiyorum şunu. Böyle ol lan. Dur mu? Dur be. Böyle alakasız. Speed aç. Tamam. Böyle ben daha da rahat edeyim yani. Her neyse biraz böyle bakınalım. Şu gitmiş. Toplayalım hepsini.
Koy abi. Sen de koyak. Koy koy. Ay, kır. Koydum. Yaptık ya herhalde. Sonra bekleyeceğiz onları. Oo, çok iyi abi. Şimdi ben e, Game Mode'dan bir şey almak istiyorum beş karşılığında. Öyle yani yapacağım. Poçki onun yerine bir şey alacağım abi. Dur be, yanlış girdik bebeğim. Survival video. Bunu, bunun şeyine başka bir şey almak istiyorum ben. Buradan değiş tokuş. Şu da bizim marketimiz olsun. Hmm, ne alalım abi? Ben şey almak istiyorum abi ya. Ama o da olmaz ki. Aa, ne alsak ne alsak marketimizden. Kendi marketimizden neler alsak. Hmm, ne yapsak? Tarla yapabiliriz abi. O yüzden şundan üç tane, beş tane. Yok lan, yok yoktur. O kaç değer eder? Ee, üç değer eder abi. üç tane şey değer eder. Melon abi, hadi be. Melon abi üç tane be, üç be, ne fakir birisin be, hadi be, üç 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 adet istiyorum. Evet he, aferin. Ondan da alabilirdik aslında ama ondan az, çok almamız gerekirdi. Her neyse, Minecraft'a girelim. Market olsun da bir de kakao var mı yani? Melon. Melonları şöyle bir koyalım. Bakalım kaç verecekler. Uzaktan kıralım. Daha da belki şanslı olur. Hmm, epey verdi abi. Çok iyi. Hatta hatta hemen bir tarlaya tarlaya başlayabiliriz. Şöyle bekliyorum texture pack olması için. Yani güzel texture pack olmuş için like yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Ay pardon, şurada şurada şurada. Bütün odunları alalım. Şey, crafting. Ay, bir melon. Seed yapalım. Bunlara bir seed yapalım abi. <gasps> Allah be ya abi. Yanlış. Çap abi. Bizim bir de suya ihtiyacımız var. Kim onu nasıl yapacağız? Eşya atabiliyoruz. Acaba onu nasıl yapacağız? Onu ben merak ediyorum. Su da alabilirim.
Ya biz niye bunları kırıyoruz ki abi ya? Tamam, bunları da kıralım, bir daha bekleriz abi. Bekleriz. Bir daha yani bekleyeceğim. Ya abi hadi koysana. Abi deli misin? Ya ben bakıp pardon arkadaşlar, ben melon koyuyormuşum ya. Ne salaklığım. Pardon onun için. Melon koyuyormuşum ben. Yok abi değil mi? Yok evet. Bırak. Bekleyeceğim abi. Ha, koyacağım geliyor ki. Ben bir de şey alacağım ya. Kova abi be, kova. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Devam için like, yorum ve ab like ve abone ol abone. Neyse like ve yorum ay like ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz ve daha da mutlu, mutlu edersiniz arkadaşlar. Ya mutlu edince de daha da çok videolar gelebilir. Şu anda kanalımızda beş kişi izlemiş ya da iki kişi mi? Evet, ilk gün ay ilk günden üç gün sonra iki kişi izlemiş abi. Yani öyle. Vur vur vur. Eski kanalda videolar gelebilir. Onun için e, bak şuymuş, tamam. Ben şimdi videoyu burada bitireyim. Sıradaki günümüzde her şey değişebilir. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Devam için like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.